TOGG'da fikir değişikliği. C E O katılmayacağız demişti. İşte bunu ilk kez yapacaklar. Gazeteci Emre Özpeynirci, yerli ve milli otomobil TOGG ile alınan flaş kararı sosyal medya hesabından paylaştı. Gazeteci Emre Özpeynirci, dokuz Temmuz'da X hesabından yaptığı paylaşımda, TOGG, ilk kez bir otomobil fuarına katılıyor ifadelerini kullandı. Özpeynirci'nin paylaşımının tamamı şu şekilde. TOGG, ilk kez bir otomobil fuarına katılıyor. Yerli marka Münih Otomobil Fuarı'nda sahneye çıkıyor. TOGG, bugüne kadar sadece teknoloji odaklı etkinliklerde boy gösterdi. Ancak bu yıl çizgisini değiştiriyor ve ilk kez bir otomobil fuarına katılmaya hazırlanıyor. iki bin yirmi beş Münih Otomobil Fuarı. Yerli marka, fuarda yakında üretimine başlayacağı yeni sedan modeli T on F'yi hem kapalı alanda hem de Münih sokaklarında sergileyecek. TOGG, fikir değişikliğine mi gitti? TOGG C E O'su Gürcan Karakaş, sürecin başında, biz kendimizi otomobil değil, akıllı cihaz olarak konumlandırıyoruz. Bu nedenle otomobil fuarlarına katılmayacağız açıklamasını yapmıştı. Bu yaklaşım doğrultusunda C E S, Las Vegas Tüketici Elektroniği Fuarı, dışında hiçbir otomotiv etkinliğine katılmamıştı. Hatta bu yılın başında C E S'e bile katılmamayı tercih etti. Ancak görünen o ki TOGG, bu stratejisinde önemli bir dönüş yaparak, Avrupa'nın en büyük otomobil etkinliği olan Münih'te otomotiv dünyasının merkezine çıkacak.